Evet, selamlar. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Ee, bu benim kanalımın ilk videosu. Ufacık kendimden bahsedersem ben Sezer. E, nickim de Grimmnig kısacası zaten. Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Valla sağ olun, videoya tıkladınız. Ee, bana bir şans verdiniz. Önünüze çıktım artık, nereden geldi bilmiyorum video da sizin önünüze. Bu benim Metin iki'deki ilk videom. Ufacık şöyle bir e, giriş videosu konuşması yapmak istedim. Ben daha çok canlı yayın tarafında olan bir insanım. Ee, ve yayındaki olduğum samimiyeti azıcık da olsa yakalayalım istedim. Ee, ufacık bir video yaptım. İlk videoma göre birazcık iyi bir video olmayacak. İlk videom olduğu için çünkü daha henüz edit, program, edit programlarında yeniyim. Ee, YouTube'da yeniyim. Ee, burada hep birlikte gelişeceğimizi düşünüyorum. Hem edit hem videolar anlamında hem de yayındaki karakterimiz olarak gelişeceğimizi düşünüyorum. Bir hide dönüyorum. Aynı zamanda Zodiac yapıyoruz. İki, iki tane farmımız var şu anlık. Ve bunların sonucunda e, şamanımızı geliştirmeye odaklı gideceğiz. BAGJANUMI ve arkadaşlarla oynuyoruz. Arkadaşlar sunucusunda sekiz tane klientimiz var, I D'miz var. Onları e, BAGJANUMI sunucusuna taşıyacağız. Onların biyologları bitti. Suramızla çarşamba ve pazar günleri kastığımız paralarla e, öncelikle ufak tefek ihtiyaçlarını hallettikten sonra suramızın çarlara hep kuponu çekerek e, onları da geçiş biletlerini alıp BAGJANUMI'ye taşıyıp ortak kasaya geçiş yapmayı planlıyorum. E, yakın plandaki vadedeki, yakın vadedeki ilk hedefimiz e, şamanı elementer dünyaya bırakıp oradan şamanın kendi bir ekosistemini, kendi parasını kasmaya başlamasını istememiz. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Step by step e, şamanımızın ilerleyişini görmek istiyoruz. Aynı zamanda bol bol farm yapacağız bu, bu senaryoda. Ve aynı zamanda tabii ki de yani kumarlarımız da olacak. Zaten videoda da izleyeceksiniz bazı ufak tefek şeyleri. Ya ufak tefek dediğime bakmayın aslında. Benim için büyük denemeler bunlar da. İlk defa denediğim şeyler çünkü bir Metin iki hayatım boyunca. Öyle ufacık kendimden bahsettim. Bu videonun ilk konuşmasıydı, ilk girişiydi. Normal videolarımız bu şekilde olmayacak zaten. Ufak bir giriş konuşması ardından, intro ardından videoya başlamayı düşünüyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videodan sıkılmazsınız ve eğlenirsiniz. Ben çok mutlu olurum ve geri dönüşlerinizi mutlaka yorumlar kısmında bekliyorum. Kendimi geliştirebilmem adına asla alınmam. Tabii ki de düzgün bir üslupla yazılan yorumlardan bahsediyorum, eleştirilerden bahsediyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. O zaman hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet dostlarım, şu an e, bizim artık şamanımızı geliştirmede e, ufak tefek adımlarımız kaldı. Bazı şeyleri hallettik yani. Bazı şeyler hallettikten kastım. Daha çok yolumuz var ama ilk önceliğimiz, ilk büyük adımımız Yakut'umuzu almak adına olacak. Şu yelpazeyi zaten satılık satmaya çalışıyoruz. Hala bir satış elde edemedim. Buna ara ara altı yedi deniyordum. Bugün de epi geldi. yüzde yirmi beş epi vardı bugün. Ee, ufak bir epimiz var. yirmi beş tane kutsama alabileceğim bu eple. Bir altı yedi deneyelim tekrardan. Umarım bir on yarı görürüz. Yani umarım on yarı elli büyü sateri gibi bir şeyler görürüz. Yani çok iyi olur öyle bir şey görürsek zaten de. Alabildiğim kadar alacağım bu arada buradan. Bütün epi şu an altı yedi aldım. İlla bir yerde kullanırız. Şu küpeyi de belki atarız bir tane. Değişmesine belki elli bir seteri, belli bir seteri tekleye kalırız. Nerede? yirmi dokuz tane altı yedimiz var şu an. Kutsamamız var.
Ortasına çektim. Önce ben on yarıya bir tane vur. Şuna vuracağım. Buna vurdum bir tane. Düşük rütbe. Şu an kalsın. Ona nedense hissedemedim. Umarım sana on yarıya yakalarız. Artık senin gerçekten gitmen gerekiyor. Bu da benim artık bu ilk kayıtlarımdan birisi, denemelerimden birisi. Umarım artık burada gelir. Çöl canavarı olmaz. Kötü. Düşük rütbe aynısı mı geldi? Buna S P, buna H P gelmiş. Çivit kurt değil. Ne olur artık göster. O da değil. Arada bir şaşırtma yapacağım. Şuna bir tane sallayacağım. Birinci eklenen bonus bir geldi. Sen yukarıda dur. Artık abi düşük rütbe değil. Bak ben bunu benim suradaki yaya arasam gerçekten gelmez. Şeytan altı. Hayır. Bu arada şeytan yirmi gelse bu geçilmez herhalde ya. Böcek zehirleme dört. Olmaz. Lütfen hadi. Suikast kullanımda iki H P olmaz. Aşağı çekeceğim. Düşük rütbe metin olmaz. Böyle gel. Hava kılıcı süresi bir saniye ne? Abi bu silahlara altı yedi atmak gerçekten çok kanser. Ateşin üç. Umarım on beş buz falan patlamazsın. Zehirleme iki. Kurt atlayışı mistik diyor. O değil. Onlar değil. <clears throat> Kendi yelpazemizi atıyorum tekrardan. üç. Bir tane de sana sallayacağım. Arada şaşırtmalı taktik. Yok. Ona da göstermiyor. Buraya geldim. Değil. Büyülü seteri yirmi beş ne? Ne olursun. Bordo şimdilik dursun öylesine. Yalandan yirmi beş büyü seteri büyü seteridir. Abi hadi son beş. Gelen de tek efsuna değil mi be? Yap be güzelliğini. Of son dört. Şurada bir ufak yer değişikliği yapacağım. Gerçekten bu yelpaze kendi başına yirmi otuz K hep yedi. Yani on yere yakalamaya çalışırken. Ama gelmiyor. Çok lanet bir şey. Silaha <clears throat> altı yedi atmak gerçekten çok lanet bir şey bu arada. Atanlar elbette biliyordur. üç metin böcek. Ne, ne kadar çok gördük.
Eridim eridim dağların kızı.
Umut'cum selam, hoş geldin. Teşekkür ederim donate'in için bu arada. Ben yıllardır donate almadım bu arada. Teşekkürler, sağ ol. Abi son iki. Olsun be güzelim hadi. yedi metin iki K'lama. O zaman bu sonucu da Umut'un e, iki T L donate için atıyorum. Attım. E, buradan yarı sekmesini açtım. Eğer yarıyı kaç görmemiz gerekiyor? Yarıyı yirmi beş görürsek gelmemiştir. Derken baktım bir şey gelmemiş. Yapacak bir şey yok abi. Canımız sağ olsun. Gelmiyor. Olduramadık. Neyse bunda en azından yüzde yirmi beş büyü S T R var. dört de zehirleme var. Bu bir süre durur böyle. Takılırız burada. Öyle. Basmak istemiyorum dedin. Ben buna basıyorum ve geçiriyorum, tamam mı? Allah dur. Şimdik. Tıkladım, tıkladım. Arındıra geldim. Bastım ve geçti. Tamam mı? Bak geçti. Şu an buradan sonrası ee, artık artık neye kaldı, ne olduğu bilmiyorum. Geçtiğini gördük. Bak. Geldi abi.
Of. Kanka ben buna şurada bakmak istiyorum Berkay. Bizim uğurlu yerimiz geldi. Abi ben buna bakamam ki. Ben buna bakamam ki. Abi. Oğlum lan oyun. Yakut, Miko Yakut ilk bastım Miko Yakut'ta yaptığını yap lan. Yaptığını yap lan. Abi bak şuradan O B S'i kapattım, tamam mı? Ben O B S'i kapattım. Ben ekrana hiç bakmayacağım. Elimi şöyle koydum, tamam mı? Sürükleyeceğim ben bunu aşağıya. İlk siz görün, ben chatten ne yazılırsa ona bakacağım. Harbiden totemim bu. Hadi bakayım. İlk siz görün. Görmüyorum şu anda. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Ah! Hayır ya. Hayır ya. Ah! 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 Şunun yanında beceri hasarına karşı koymayı da versene be. Ah! Ah lan. Neyse. Buna bir alev, alev deneriz. Moral bozmak yok kanka. Yapacak bir şey yok. Bunu deneyecektik zaten. Buna bir yüz won falan para kastığımız bir ara bir alev. Abi o zaman e, şaman için büyük bir adıma geldik. Tamam mı? Şu an şamanımıza biz bir kusursuz elmas basmıştık zamanında. Bu maalesef beceri geldi. Bizim ninjamızın içerisinde yirmi beş tane yirmi altı tane bağlı alevimiz vardı. Biz bunun üstüne alev çektik. Ee, abi şunları göndereceğim. Bizim bızlık zaman şansı gelmedi. Tamam mı bize? Biz şu an elmasımızı alevleneceğiz. İsteğimiz çift beş büyülü S T V. Tamam mı? Ama olur da gelmezse ya büyü savuna da okeyiz. Çift beş büyü savuna da okeyiz. Çift beşi zaten okeyiz. Sıkıntı yok. Umarım gelir. Evet. Sağ baştan buraya koydum. Alevi aldı. Ya buna totem motem yok. Yaptığım tek totem buraya gelmek. Buraya gelirken biraz uğraştık. Onun dışında bir de artı bir bastım simyaya. Neden bilmiyorum. Bence artı bir geleceğini düşündüğüm için. Ben buna basıyorum. Bastığım anda hiç totem falan yok. Direkt vuracağım. Alevler gidecek. Göreceğiz. Aşağıda da bonus değiştirildi yazısını göreceğiz. O zaman hayırlı uğurlu olsun. Ejder taşının bonusu değiştirildi. Yanlış üstünden geçiyordum bu arada. Ee, buna nerede bakmalıyız? Ben burada bakmak istemiyorum. Hemen Puingmo'ya gidelim. Tamam, ben C H bire mi girdim bu arada? C H ikiye girmişim. C H iki'de dedik. Bizim özel bir yerimiz var abi bu oyunda, tamam mı? Biz burada çok güzel şeyler başardık. Yani olmaz denilen şeyler burada oldurttuğumuzu da hatırlıyorum ben. Ağacımızın götü.
Ee, Ninja'mıza yaklaştım. Şu maskesinin suyu hürme-, yüz, suyu, yüzü suyu hürmetine ne olur. Üstünden geçerek bakayım mı? O zaman üstünden geçiyorum. Kötü. Balım sanırım olan Efsun'da gitti be. Oo, canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Maalesef olmadı. Farm'a devam. Elimizi başlatalım. Evet. Bir anda Ruby Lucifer'a geldik. Toplam e, kırk adet şaman denememiz var mevcut olarak elimizde. E, on altı adet de Sura'nın denemesinden var. Yılan zırhı denemesi. Tabii ki buradaki hedefimiz iki iki beceri ve canavarlı bir yılan mantosu vurmak. Çünkü çok büyük kâra geçiriyor. O zaman başlayalım. Bu, bu arada bu denemeyi bir abimin adına yapıyorum. E, deneme ona ait. Tamamen bütün her şey ona ait. Öyle. O zaman ilk önce neden başlayalım? Aklımızda neler var? Ben diyorum ki e, kötü şansla başla-, başladıysak eğer Sura zırhlarından çıkartalım o kötü şansı. Ki hiç istemiyoruz. Umarım hepsi çok iyi geçer. Gayamız da her şeyimiz, uyangımız da hazır. Dur kızım. Kızım dur, ne olur dur. Kayıttayız. E, şans meleği geldi bu arada. Güzel bir şey gelecek, haberin olsun. Hayes çok şanslıdır bu konularda. O zaman başlıyorum. Bam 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 hepsini vuruyorum. En son hepsine totalde bakarız. Dur kızım dur. Klavyeye basma. Bas. O zaman başlatıyor. Abi gittik. Mouse'un üstüne yattı. Abi pat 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 vurdum. Bir tık kötü geçti sanırım ama on altı deneme kaç? beş, altı, yedi tane var. yüzde elliden bir tık azla geçti. Zırhı yanlışlıkla baktım ama görmedim orada ne olduğunu. O zaman envanterde hazır yerimiz var. Değil mi? dört, dokuz, e, şuraya beşte on dört. Ee, tamam. Yeter herhalde envanter. Ye-, umarım yetmez tabii de. O zaman direkt yılan mantolarını da vuruyorum. Ay canlandım bu arada. Umarım güzel bir şey vururuz ya. Hadi bakalım. Güzel deneme bu. Kızım dur, mikrofona kafa atma. Güzelim dur. Dur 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 dur. Hadi. Çık buradan sen biraz. Aşağı in. Kızım. Abi şu an teşebbüs ediyor ya. Şu an e, kaydı mahvediyor. Neyse sıkıntı yok. Mahvediyor derken e, bir de potlar nerede? Tamam atalım. Burada ekranda atılmıyormuş. Zırhların hepsine birden kendimiz seriden bakalım. Birlikte bakalım. Şuradan bir sıra atsam yeterli muhtemelen. Fazlasına gerek yok gibi. Ovianart. Ovia Tarnut hoş geldin. Selam, selamlar. Takip için teşekkür ederim bu arada. O zaman yılan mantosunu da vuralım.
Reisim sağ klikim normal tıklıyor. Reis. Şuna tıklamışsındır bak. Şu, şu olmuştur. Bu da, bu da bunlardan birine geçmiştir. Oradan düzeltirsin. Evet. Ee, yılan mantolarını vuruyorum. İsteğimiz çok iyi derecedeki isteğimiz. Umarım buradan <laughs> bir tane şeyi vururuz. Ee, iki ikiyi buradan vururuz umarım. Başlatıyorum. Abi umarım bol bol geçersin. Bol bol alıyoruz şu an. Haze elime yattı. Yılan mantolarına da bakalım. Ben iyi geçti gibi gördüm. beş burada var. on, on beş, on dört, on altı. İkisinde de yüzde elli tutturamadık. Ya tabii ki kötü. Umarım yüzde elli tutar. Umarım ama şu an zırhlara bakmak istiyorum. Hazır mıyız? Sura zırhlarından başladım. İlk bundan başladım. Çöp. Bunu atıyorum yere. Bunu pazara bile atmayız yani. H P canavarlı bile değil. Atıyorum ben bunu yere. Atıyorum. Atıyorum abi, izin var mıdır? Like'ına zeka mı güç mü diyor? Zeka kardeşim. Zeka daha doğru yani. Zeka hasarını çok arttırıyor senin. Aldığın S T R'yi arttırıyor. Tamam, attım ben bunu. Bunu pazara daha atmayacağını düşünerekten attım. Bir geldim. Bak. Bu güzel. Bu gider. Bir, bu birkaç fona gider. Bunu köşeye kuytuya aldım şöyle. Şimdilik dursun. Canavar özellikle iki ise. Kızım ama sen bir dur yav güzelim benim. Bir dur yav. Abi bir H P canavar direnç var. Bunlar gidiyor sanırım bildiğim kadarıyla. Satılıyor değil mi bunlar az çok da olsa? Ama H P'si çok düşük sanırım. Düşüş canavar iki gelmiş. İşte şunun üstüne beş karşı koyma ver be. Buraya baktık. Ort direniş. Bunun alt hepsinde bakacağız. Şunu ayıralım. Düşüş canavar bir. Aynısından birer tane vermiş. İkili hali. Burada Sura'nın son mantosuna bakalım. Düşüş, buna da bakacağız. Bakacaklarımızı şuraya ayırıyorum. Bunlar çöp mü abi? Bunlar para ediyor mu? Bu arada buglandı Sura. Bir şey oldu. Bir dakika, düzeldi. Abi özür dilerim ben. Yani şans topu dedik de şansını şeyde aldı. Hani şeyde verdi. Basarken yanımızdaydı. Bunlar çöp değil mi? İki, iki canavar belki. Tamam. İki canavarı belki aldım şöyle. Belkileri şuraya topluyorum o zaman ben. Bunu, bu, bunu atıyorum çöp o zaman. Ee, geldim buraya. Abi çok kötü ya. Çok kötü. Geldim buraya bak. Bu fena değil. Bu eğer ort direniş patlıyorsa iyidir değil mi? Bu ort direniş patlıyorsa iyidir. Sanırım ort direniş patlıyorsa iyidir. Fena değildir herhalde. Belki. Abi düşüş değil ya. Sen de dur şöyle bakayım. Aha. Bu bu iyi. Defansı çok iyi. Bu zırh bayağı iyi bu arada herhalde. Bunun defansı maksimum üç yüz yirmi olmuyor mu? Bu iyi değil mi?
Bak bu bu def güzel. İki başlangıç bak şey. Max üç yüz yirmi oluyor, defansı güzel. Bunu ala, bunu alıcı çıkar bu bu arada. Daha çok eder diğerlerinden fiyat olarak. Geldik şaman zırhlarımızın ilk beşlisinin sonuna. Bakalım. Bu ne oğlum? Kaç efsunlu gelmiş? Çöp bu. Bu direkt çöp. Daha burada var. Bakalım. Abi buradan vurursak bak. Buradan geldi. Bu sefer sondan başlıyorum. Büyü iki, H P yenileme şansı. Çöpsün maalesef. O zaman sondan dedik. Sondan devam. Düşüş canavar bir. Çöp. Düşüş canavar iki. Sen canavar iki belki dedin. Şu mu dursun? Tamam dursun. Ben hiçbirini atmıyorum o zaman ya. Sen de dursun şu anlık. Düşüş canavar iki. Meh. Geldik. H P hareket zone çöp. Yine H P H P canavar geldi. Bu da çöp bence. Bir canavar çünkü. Düşüş üç. Büyü iki. Lan şunun üzerine bir beceri karşı koyma verse de iyi para derdi bu ha. Abi zırhlar azalıyor. Iı, geldi. Geldi. Geldi bak bak geldi bak geldi. Bak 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 geldi bak bak. Ne geldi? Bak bak. Defansına bakmadım. Defansı kaç bunun? iki yüz yetmiş iki. Defans da idare eder. Bunun beceri karşı koyması iki oluyor mu? Bakacağız ona. Dur abi daha dur. Dur dur bak. iki geldi. Buna geldim. Bak ne geldi abi buraya bak bak. Bak bak abim bak. Bak. Bak bak. S T R de geldi. Int de geldi. Bir de vit ayarlarım ben bunun yanına. Şimdi iyi izle. Bak bak. Ben ne dedim? Bak geliyor bak. Ah. Abi şey beceri karşı koyması on sekiz olabilir. Öyle oluyor ya. Ondan bahsediyorum patlamadan. Ve defans üç yüz on bunun bak. Canavar iki başlıyor evet ama de, beceri karşı koyma on sekiz ve on beş olabiliyor. Bak Wiki'den bak. Hayır hayır beceri karşı koyma hep birden başlamıyor mu? Beceri karşı koyma hep birden başlıyor diye biliyorum ben. Wiki'de öyle yazıyor en azından. Çöp. Bu çöp. Bu da çöp. Bunlar çöp. Son kaldı üç. Çöp. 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 Zırhlar bitti. Elimizde şu ikisi var. Şimdi bunların beceri karşı koyması iki olursa bunlar patlayan değil mi? Petler nerede?
bir bir. Ha bunlar da hep şey. Ha, bunlar hep böyle bir bir. E, Wiki'de böyle yazmıyor ki bu ama. Ben Wiki, ben Wiki'nin yalancısıyım bu arada. Sen şu dursun dedin. Bunlar bu canavar bir. Burada ne vardı? Bu da böyle. Bu, bu vardı. Bu, bu da bu da güzel herhalde. Bu da fena değil. Bunu da şöyle ayırdım. Sen buna dursun dedin. Çift beş büyü S T R gelir. Artık e, sıra şamanımızın elmasını halletmekte. O zaman e, hızlı bir şekilde Mititaş ejderha dönüşümüne tıkladım. Evet dedim. Evet. Şimdi buradayız. Evet. E, ne yapıyoruz? Önce elmasımıza sağ tıklıyoruz. Alev zaten direkt olarak geliyor buraya. Ve buradan direkt uygula dediğimiz anda simyamızın e, efsunu değişecek. Umuyoruz, tekrardan söylüyorum. Çift beş büyü S T R umarım umarım gelir. Çünkü çok ihtiyacımız var. Ne oluyor bir dakika. Evet. O zaman ben ve izleyen ve chat'teki herkesin şansına vuruyorum. Umarım e, iyi bir şey gelir. Vurdum. Evet şimdi abi, vurduk. Geçen sefer ağacın götüne dayayıp bakmıştık. Ee, bir sefer şansımız yaver gitmedi diye ağaca küsmüyoruz. Bu ağaç bizim ünlü ağacımız, değerli ağacımız. O zaman üstünden hızlı geçerek bakıyorum yavaş yavaş simyaya. Hazır mıyız? Evet. Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya. Bu olamaz ya. Bu olamaz. Gerçekten bu olamaz ya. Aa, bu olamaz ya. Çok üzücü oldu. Bu ikinci alevimiz buna. Ve Efsun değişmedi. Yani bonus değiştirildi. Hani? Nerede? Nerede? Neyse canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Farma devam. Yapacak hiçbir şey yok. İlerlemelerde bugün devam ediyoruz. Bir yelpazemiz vardı bizim bugün, o satışı, onun satışı oldu. Böyle bir zırh beğendik. Defansı güzel. Ortasını bilmiyoruz ama o kadar çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Hani S T R tabii ki de int veya wind olsa daha hoşumuza gider ama S T R de olsa okey. Hani hiç fark etmez bizim için. Fiyatı güzel, defansı güzel. İkisi de hoşumuza gitti bizim. Biz bunu çekiyoruz. Ee, bunu dokuza basacağız. dokuzda bir süre kullanacağız. Elementer dünyada bizi bir süre idare edeceğini düşünüyoruz. Şu an bütçemiz varken bu aradan çıksın diyoruz. Ee, şansımıza güveniyoruz. O zaman bunu aldım. Hayırlı olsun hanemize tekrardan. Hadi bakalım. Ee, şamanımıza e, zırhımızdan sonra bir de şu anda mat, mat yakut yeterli diye düşündük. Mat yakut takacağız elementer dünyada. Kusursuz elmas gelecek buraya, bir de kusursuz, buraya da Miko, Miko bir on x takmayı düşünüyoruz. Şu an düşünce setimiz bu şekilde. Ee, yakutumuzu da aldık. Art dörde bastık. Ort S T R savunma almayı tercih ettik. Yakutumuzu da o zaman hemen tıklayalım. Ee, ve simya panelimizin ikinci simyası da hayırlı olsun. Çok pahalı bir simya değil ama olsun. Hayırlı olsun diyelim tekrardan. Devam edelim.
Dün yaşadığımız üzücü elmas alevinden sonra tekrar battığımızdan sonra bir de yılan zırhı almıştık. Onun öncesinde bahsetmiştim. E, yelpazemin satışından gelen parayla bir beç, bir canavarlık, bir e, yılan zırhı aldık. Saf yılan mantosu. seksen won veya seksen beş won civarı fiyatı almıştık. Ben dün yayını birazcık sinirlendikten sonra yayını kapattım. Birazcık hevesim kırıldı, yalan olmasın. Çünkü yaptığımız farm sonuç olarak çöpe gidiyordu. Ee, ben de o yayını kapattıktan sonra zırhımızı artı yedi katmanına kadar getirdim. Yani e, ilk parıltılı, beyaz parıltılı istenen masraflı katmana kadar getirdim. Çok zorlamadı sağ olsun kendisi. Hatta ve hatta dörde kadar savaş kağıdı klasik bildiğimiz üzere. beş altıya direkt olarak e, parşömen vurdum. Bir kere demirci vurdum, yediye yaktı. Tekrar altıya parşömenle geçti. Ve yediye tek ikinci seferde e, yedi katmanını geçmiş bulunduk. Şu an e, altı yedisini ekledim. Efsun'dan ekledim. beş Efsun yaptım. Taşlarını ekledim. E, altı yediye bıraktım. yüzde yetmiş şansla bıraktım. Acelemiz yok. Çünkü daha henüz bunu kullanmayacağız. Hızlandırmaya gerek duymadım. Şu anlık zırhımız böyle. altı yedide bekliyor. Ee, buna ilerleyen zamanlarda Efsun'a deneyeceğiz. Birazcık Efsun denedim ama e, bir şey gelmedi. Böyle çok çok güzel bir Efsun geldi ama işimizi görecek bir Efsun değildi maalesef. on beş rüzgar, on, on beş ok, iki K H P, onda büyü gördük. Geçtim. Maalesef geçtim. Çünkü şimşekli lazım bize. Rüzgarı hiçbir yerde kullanmayacağız çünkü bu çarda. Geçtim. Yapacak bir şey yok. altı yedisine ve Efsun'u kendimiz elimizle getireceğiz. Ya zaman zaman elimize metal geçtikçe de e, zırhımıza artı sekiz ve dokuzu deneriz. dokuzda bir süre tutmayı planlıyoruz. Çünkü ona basım biraz maliyetli. Ama tabii ona da ara ara denemeler yaparız. Şu anlık zırhımız artı yedide böyle altı yediye bıraktım. Öyle. Devam edelim. Evet. Selamlar dostlarım. Ee, tekrardan birlikteyiz. Bir sonraki güne geçtik. En son e, zırhımızı altı yediye bıraktığımızdan beri. yüzde yetmişte bırakmamıza rağmen maalesef e, zırhımızın altı yedisi geçmemiş. Olsun. Yapacak bir şey yok. Tekrardan e, öncelikle zırhımızı bırakalım. E, zırhımızı bırakmadan önce pardon. Öncelikle bir şey denemek istiyorum. E, bugün birazcık yaptığım farmdan e, biraz hidi sandığı kastım. Bunları birlikte açalım istedim. Belki buradan e, bir tane metal çıkarsa bir iki tane. İki tane metal bu arada burayı kurtarıyor. İki tane metal alırsak buradan e, yılan zırhımıza belki sekiz ve dokuz deneyebiliriz. Bakalım o zaman e, zırh sandıklarımızı açmaya başlıyorum. Hatta şöyle L'den açayım. Kaç metal çıktığında, kaç şey çıktığında, neler çıktığında görelim isterim. O zaman sandıklarımızı açmaya başlıyorum. Abi metalimizi şöyle erken bir metal, bir tane kuşağımız var. Güzel. Bir tane daha gelirse belki bir kuşak deneriz. Bakalım e, daha fazla bir şey gelecek mi? Of. Şuradan iki metal çık. Bak çok zarar ettik. Artık paramızın suyu tamamen suyunu çekti. Satmam daha normal. Doğru, doğru bu şartlarda paramız sıfırlanmışken ama ben nedense zırh hakkında bir iyi hislerim var. Umarım buradan bir iki tane metal alırız da ee, ne oldu? Laglandık. Lag. Lag girdi. Lag düzelince hemen geri geliyorum.
Arkadaşlar tekrardan geldim. Ee, BAGJANA lag oldu sandım. Maalesef benim internetim gitmiş. Bizim kedimiz sağ olsun kabloyu yemiş. Şu an e, mobil veriden <laughs> bağlanıyorum. İnternet, telefon internetine bağladım. İnternetimiz gelmiyor maalesef şu anlık. E, sandıklar o zaman kaldığımız yerden devam edelim. Şu kaydı kapatayım, kaydı bitireyim. E, zırhımızı altı yedi tekrar bırakalım. Hatta ve hatta zırhımı metal çıkarırsak zırhımıza belki yedi sekiz deneyelim. Evet, devam ediyorum sandıkları açmaya o zaman. Tekrardan şu bilgiyi vereyim. E, kusura bakmayın birazcık o ara için. Şanssızlık oldu diyelim. Devam ediyorum. <clears throat> Evet. Artık ver bir metal be. Hadi şu erken seviyelerde bir metal verirsen birazcık daha rahat açarız en azından. Efsun'un nesnesi verdin, metal vermedin bir oyun. O zaman kötü ruhları da çok azaltıyorsun. Çok kötü bir açım gerçekleştiriyoruz şu anda ya. Ne olursun metalimizi artık ver. Yapma. Yapma, ne olursun yapma. <clears throat> Ne olursun yapma şunu ya. Bak bak hala vermiyor. Nerede bu metal? Kime çıkıyor bu metal? Allah Allah. Kime çıkıyor bu metal? Abi ne diyorsun? Alttan devam edelim bari. Bari bir tane metal ver de. Bir tane sekize deneyelim ya zırhı. Abi Efsun nesnesi attın, sekiz metal atmadın ya. Son sandığımı da açtım. Abi burası komple zarar. Yapacak bir şey yok. Komple zarar. Gerçekten burası komple zarar. O zaman şöyle yapalım. Ee, zırhımızı hemen yanındayız, yanındayız zaten. Zırhımızı altı yediye bırakalım. Devam edelim yani. Zırhımızı altı yediye atıyorum hemen tekrardan. altıncı seklenmedi. yüzde yetmişe bırakmamıza rağmen. Aa, ondan önce şöyle bir şey yapalım. Burada bir tane Efsun'umuz vardı. Getiren tek de Efsun. Bir yirmi bir hızlı, on beş şimşek, iki K P yakalarsak eğer bu zırha bizim için ömürlük, evliya delik bir zırh olur auraya. Hatta bunu on beşe kadar bile gidebiliriz belki. Zaman gösterir. O zaman <clears throat> iyi Efsun'umu attım. Yani tabii ki de sadece iki K P'yi tutturabildik. Neyse, olacak gibi değilmiş. Ben bunu tekrar altı yediye bırakayım. Ee, güçlü eklemelerimi de bırakayım. Zırhımızı altı yediye bırakalım. Yarın yine gece saatlerinde zırhımızı teslim alırız. Yine kayda girerim o arada tabii ki de. Yapacak bir şey yok. Zırhımızı bıraktık. Komple bir zarar açım. Sadece şurada para eden şu var. Kuşağında işini atmadı. Ee, yani burası komple zarar. Yapacak bir şey yok. Ee, buraya kadar beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Yani bayağı aslında bir uzun video oldu. Editle uğraşıyordum zaten bugün şeyden beri. Dedim zırhın çıkma süresi var. Hem zırhın çıkış kaydını da alayım dedim. Ardından biriktirdiğim azıcık bir sandıklar vardı. Onları da e, toplu bir şekilde açalım dedim. Maalesef belki metal atar dedim zırhımıza dedim hemen bir sekiz deneriz. Belki tek de sekiz atarız, güzel bir şey olur dedik bizim için. Şanssızlığımız hala devam ediyor. Yapacak bir şey yok, kıracağız. O zaman beni izlediğiniz için, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.